Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un açıkladığı 6 ay 6 bin kilometre kısıtlamasını Habertürk.com Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile konuşacağız. Hoş geldin Yiğitcan.
Helin, hoş bulduk.
Yiğitcan, şimdi sen de dün bunun aslında detaylarını içeren bir haber yapmıştın. Biz de bunu bugün tekrar masaya yatıralım istedik seninle birlikte. Söz konusu kısıtlama neyi hedefliyor? Araç fiyatlarını düşürür mü? Bir de orada sıfır araç diyoruz aslında ama hani ikinci ele düşen araçlar olması gerektiği için mi 6 ay 6 bin kilometre? Bunun detaylarını sen bize anlatacaksın. Söz sende.
Helin, evet, konu aslında birazcık kapsamlı, birazcık da karışık konu.
Hı hı.
İstersen en başta neyi hedefliyor bu düzenleme, bu kısıtlama, bundan başlayalım.
Evet.
Ama başlamadan da şunun altını çizelim. Aslında bu konu hafta başında bir iddia şeklinde gündeme gelmişti.
Evet.
Sayın Bakan da bunu dün katıldığı bir etkinlikte gündeme getirdi tekrar ve aslında bizzat da bunu açıklamış oldu. Fakat şu an bu konuda bir yasallaşmış bir düzenleme, yönetmelik yok.
Hı hı.
Ama bakanın ağzından duyduğumuz üzere evet, bir ikinci el araçlara yönelik ilk tescil tarihine itibaren 6 ay ve 6000 kilometre sınırı şeklinde satılamaması konusunda bir kısıtlama gelecek.
Hı hı.
Bu konuda bir yasal düzenlemenin de önümüzdeki günlerde yürürlüğe gireceğini tahmin ediyoruz. Peki bu düzenleme neden yapıldı? Birazcık bundan bahsetmek lazım bence.
Evet.
Çünkü son 2 yıldır pandeminin başından bu yana otomobil belki de tarihinde ilk defa Türkiye'de bir yatırım aracı haline geldi.
Hı hı. Ki seninle de çok sık konuştuk.
Çünkü
Yatırım aracı oluyor, fiyatlar ne olacak?
evet, sürekli bunu konuşuyoruz. Yani sürekli bu gündemde olan bir konu olduğu için biz de konuşmak durumunda, bizi izleyenlere bunu aktarmak durumunda kalıyoruz. Yani bir kez daha bunu hatırlatacak olursak aslında kısaca şöyle bir durum söz konusu.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de bildiğin gibi otomobil fiyatları döviz kuru ve mevcut ÖTV sistemiyle şekilleniyor. Yani döviz kuru arttıkça otomobillerin vergisiz fiyatı arttığı için otomobillerin ÖTV dilimi de artıyor ve fiyatları, yani tüketiciye gelen fiyatları bu çifte zam şeklinde yansımış oluyor. Tabii bunun kısa vadede olması da otomobilin fiyatının hızla yükselmesine yol açtı. Yani döviz kurundan daha fazla yükselmesine yol açtı. Bir yandan tabii yaklaşık 18 aydır bütün dünyada devam eden bir çip krizi var. Ve bu çip krizi sonrasında tedarik sorunları ortaya çıktı.
Hı hı.
Ukrayna-Rusya savaşı sebebiyle kablo krizi ortaya çıktı. İşte bütün bunlar aslında bütün dünyada Ve Türkiye'de de otomobile ulaşım sorunu da yaşatıyor. Yani biz bugün bayiye gittiğimizde bayilerde 3 aylık, 4 aylık sıralarla karşılaşmaktayız. Yani bir yanda evet talep güçlü, araç yok, bir yanda fiyatlar artıyor ve bütün bunlar da bir takım fırsatçılığa yol açıyor. İşte bakanın açıkladığı bu kısıtlama da bu fırsatçılığın önüne geçmek için. Çünkü şöyle bir durum var.
Hı hı.
Araç yok, talep yüksek, fiyatlar hızla artıyor. Yani bu noktada aracı alan, alabilen kurumlar ya da şahıslar da bu araçları elinde bir süre tutup kullanmadan 0 kilometre şeklinde ama teknik anlamda ikinci el olarak daha yüksek fiyattan, yani 0 kilometreden daha yüksek fiyattan satıyor.
Hı
Bu da peki neye yol açıyor? Bir kesimin otomobilden kâr etmesine ve vergisiz şekilde kâr etmesine yol açarken otomobil almak ihtiyacı duyanlar, otomobilin yenileme ihtiyacı duyanların da ya araç bulamamasına ya da ikinci el aracı 0 kilometreden daha pahalı alması sonucunu doğuruyor.
hı.
İşte biz düzenlemenin de bu konuda bir çözüm olması sebebiyle bir çözümden daha çok aslında fırsatçılığı da engellemesi adına yapılacağını görmekteyiz.
Hı hı. Fiyatlara yansıması nasıl olur? Düşürür mü?
Şöyle olur Helin, şimdi evet yani diyelim biz düzenleme tarihinden itibaren bir araç satın aldık. Bu araç 6 ay ve 6.000 kilometre boyunca satılamayacak.
Hı
Şimdi bu aracın teknik anlamda bu kısıtlama bitene kadar aslında bir ikinci el değeri olmayacak. Fakat aynı aracın biz diyelim 7 aylık ve 7.000 kilometrelik versiyonunu bulduk ikinci elde ve bu araç satılabilir pozisyonda olduğu için belki yeni bir fırsatçılığa da yol açabilecek bir gelişme görebiliriz önümüzdeki günlerde.
hı.
Şimdi bu işin bir kısmı ama şunu söylemek de mümkün. Sıfır otomobil tarafında belki bir rahatlama olacak. Belki sıralarda bir gevşeme olacak.
Hı hı.
Çünkü bugün biz artık sektör yetkililerinden satılan her 10 aracın en az 7'sinin yatırım amaçlı alındığını görmekteyiz, duyuyoruz.
Hı
En azından bu noktada bir rahatlama olacağı için otomobile gerçekten ihtiyaç duyanlar, yani alıp da belli bir süre kullanmak isteyenler, bundan kâr etmeyi düşünmeyenlerin biz araç alımı konusunda daha elverişli olacağını anlıyoruz. Bu konuda bir rahatlama olur ama fiyatların geri çekilip çekilmeyeceği konusunda yani bunu bekleyip görmek lazım. Bu konuda kesin bir şey söyleyemeyiz ama şunun olacağını söyleyebiliriz.
hı.
Bazı fiyatlarda gerçekten bir balon mevcut. Yani özellikle çok az bulunan araçlarda, arz sorunun yaşandığı araçlarda fiyatlar, yani afaki bir örnek vermek gerekirse diyelim 500 bin TL'lik bir araç var 0 kilometre fiyatı. Biz bu aracın fiyatının 750 bin TL'ye çıktığını görmekteyiz ikinci elde. Bu noktada evet balon fiyatlar geri gider ama gerçek ikinci el fiyatlarında ben çok gerileme olacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Peki şu an henüz taslak halinde aslında ama kimleri kapsayacak bu çalışma? Bununla ilgili bilgimiz var mı?
Bunu da yine Helin aslında Sayın Bakan'ın açıklamasını öğrendik. Ticaret Bakanı bu konuda yönetmeliğin hazırlandığını bakanlıkça anlattı. Ve bu yönetmeliğin daha çok şirketlere yönelik. Peki bu şirketler kim? Galeriler, yani otomobil alım satım işiyle uğraşan şirketler, kiralama şirketleri bir yandan ve konunun diğer taraflarını muhatap eden şirketler şeklinde öğrendik. Şahıslara yönelik aslında bir düzenleme, bir kısıtlama yok. Yani sen bugün gidip yarın sabah bir araç alsan bu aracı 6 ay içinde satabilirsin, 6000 kilometre kullanmadan satabilirsin. Eğer şirket üstüne almıyorsan, ama şirketsen bunu yapamayacaksın. Bunu öğrendik bakanın açıklamasından. Tabii bunun detaylarını resmi gazetede yayınlandığını hep birlikte göreceğiz. Ama şu an için Sayın Bakan'ın açıklaması bu yönde.
Peki araç bulamama sorunu aslında sen de biraz bahsettin konuşmanın başında, özellikle çip sorunuyla birlikte başlayan pandemi döneminde bir araç bulamama sorunu vardı, uzun listeler vardı. Buna çözüm olarak ne kadar etki eder sence?
Şimdi araç bulamama sorunu uluslararası global raporlardan öğrendiğimiz kadarıyla bir süre daha devam edecek. Çünkü bütün dünyada bir ham madde sorunu yaşanmakta, tedarik sorunu yaşanmakta. Bir yandan bütün dünyada artan bir enflasyon söz konusu. Bu da üreticiler birazcık aslında üretimi olumsuz etkiliyor diyebiliriz. Bütün bu yaşananlar da bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir arz sorununu devam ettirecek gibi gözüküyor. Ama yani daha demin aslında birazcık anlatmaya çalıştım. Yani bu arz sorunu evet devam ediyor ama Türkiye talep de yüksek. Çünkü Türkiye'de ötelenen bir talep söz konusu geçmişten bu yana ve pazar da aslında daha yeni yeni dengelenmeye gidiyor diyebiliriz. Bütün bunları gördükçe evet belki araç bulma sorunu bir süre daha devam edecek Türkiye özelinde ama ben bunun en azından kısa vadede en azından bu 6 ay ve 6000 kilometre kısıtlaması yasallaştığı andan itibaren bir nebze olsa rahatlayacağını düşünüyorum. Buna inanıyorum. Çünkü dediğim gibi yatırım amaçlı alanların en azından bir kısmı araç alım sürecini durduracaktır, gözden geçirecektir. Aracı satamayacağı için belki yatırımını başka yöne yönlendirecektir. Ve aracı da en azından gerçekten ihtiyaç olanlar, gerçekten kullanmak için alanlar noktasında bayilerde bir alışveriş olacaktır diye düşünüyorum. Bütün bunlar da bence araç bulma sorunu devam etse bile en azından mevcut sıraların, mevcut kuyrukların birazcık azalmasına yol açacaktır.
Peki, katkıların için çok teşekkür ediyorum Yiğitcan.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar sevgili izleyiciler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.